Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbimiz göklerin ve yerin hakimidir. İşiten bilen, her şeyden haberdar olandır. Her şeyin üzerinde zaten tanıktır. Şimdi başınıza bu konuyu herhalde herkes zaten biliyorum der ama bununla yaşamak başka bir şeydir. Yani hayatımızın merkezinde olması gereken konular nelerdir? Müslüman gerçekten imanına sahip çıktığı sürece Rabbine teslim olan demektir. Müslüman doğruya, hakikate ona geldiğinde daha doğruya daima teslim olandır. Daha doğruya sürekli bir eğilimi olmayan kişi putperesttir. Bir takım kalıplar atasından oradan buradan ne olduğu belirsiz şeylere gelmiş, put edinmiş. Onları sallamaya dahi yanaşmıyor. Onun daha ilerisine, daha kendini geliştirmeye asla hiç yanaşmıyor. Onlar müşrik putperestlerdir. Yaptıkları boşa gidecek, kendine kıyanlardır. Allah korusun. Daha doğrusuna şiar edinen asıl Müslümanlar imanlarına sahip çıktıkları sürece asla kaybetmezler. Onlar başlarına bir zorluk geldiği zaman sabrederler, şükürle devam ederler ve Rab'den geldik, Rab'be gideceğiz derler zaten. Yani bu kesin, yani en ağır konular, vefat, kendine ağır gelen bir hastalık, bir zorluk, eşyalarına, mallarına bir şey, bir bunalım, bir darlık, bir ölüm. Rab'be dönerler ve bağışlanma dilerler, sabrederler ve orada dua ederler. Yani sabır gerektiren bir yerde sabrı, Rabbim ben sana güveniyorum, sabrediyorum dedikten sonra dua hakkınızı kullanın. Orada da çok güzel şeyler var inşallah. Tabii ki akıllı daima hayatı duayı hayatı merkezine alır. Ve tevekkül ederler. Rab da onlara lütfunu arttırması, zorluklarını gidermesi zaten bu doğrultuda uzakta değildir. Hizmetini arttırdıkça arttırdığı yerden hamdolsun göklerin ve yerin hakimine. Sonra bir genişlik verdiği zaman da Rab bununla da daha çok şükrederler. Bunu Rabbe hatırlama hayrına dönüştürürler ve bununla da büyük büyük ameller kazanırlar ve paylaşırlar gücü yettiği kadar. Ama cahiller sürüsü, ama gafiller sürüsü Rabbin ona verdiği bir nimeti Rabbi unutma sebebi yapıyor. İşte bu ikisi arasında nankörle kafir, cahil ile alim, Müslümanla münafık ve helak olanla kurtuluşa eren farkı vardır. Mesih, Mehdi, İsa aranızda.